Elini tutsam, dünyanın öbür ucuna benimle birlikte gelir misin? Bekle desem, dünyanın bir ucunda beni bekler misin? Denizimde fırtınalar çıktığında limanım olur musun? Karanlık bastığında deniz fenerim, hava açınca yıldızlarım olur musun? Bulutlar göğü kapladığında pusulam, mihengim, turnusol kağıdım olur musun? Yüreğimin suyu bulandıkça onu durultacak hislerim. Kapılar kapandığında kapım, yollar aşındığı vakit yolum, saklanmak istesem duvarım olur musun? Özgürlüğüm ve mapushanem. Üşürsem evim olur musun? Yorganım, ana kucağım. Çölümde vaha olur musun? Vahamda hurma ağacım. Dağın tavşanı, çölün ceylanı, gecenin hayalleri bağrına bastığı gibi beni bağrına basar mısın? Gökten umudunu kesmeyen kıraç tarlalar gibi umut bağlar mısın bana? Gitmek istersem kanatlarım olur musun? Kalmak istersem ayağımda prangam. Hurilerim olur musun? Kudret helvam. Soğanda sarımsakta gözüm yok. Tih çölü sürgününde gözüm yok. Ateş almaya gidersem, 40 vakit sonra dönsem bile, aynı yerde beni bekler misin? Kavmim beni terk ederse ve ben kavmimden kaçarsam, bir kez arkana bakmadan arkamdan gelir misin? Ot bitmeyen bir vadide yalnızca Allah'a emanet edip gidersem, sen de beni kınamaksızın ona güvenir ve say eder misin?
Ümidimi kaybettiğim anda ümidim, neşemi kaybettiğim zamanda coşkum, kalbim işgale uğrarsa halaskarım ve rehberim olur musun? Arkadaşım, yoldaşım, sırdaşım, huzurum, sururum, zinetim, nimetim. Cennetim olur musun? Cennetim olur musun?